Herkese selamlar, herkese merhabalar. İlk yirmi bine oynayan tayfam için ikinci videoyla karşınızdayım. Tam bir ay önce birincisini atmıştım. Sözel ve dilci tayfamı da ekledim. Haklı olarak onlar da bir serzenişte bulunmuşlardı bana. Bu videonun içinde de onlara da kesinlikle yer verdim. Hemen konuya girelim mi? Bence girelim. Hiç vakit kaybetmeden. Nereden başlayacağız? Bir sayısalcısın diyelim. Şubat sonu geldiğinde nereye demir atmalı bir sayısalcı biliyor musun? Mor renge demir atmalı. Yani bir sayısalcı diyecek ki ben buradayım ve ortalama doksandan aşağı kolay kolay düşmüyorum. Yani mor renkten aşağı, seksenden aşağı düşmüyorum. Hocam burası arasında gitgellerdeyim diyecek. Birazdan bunu parçalayacağız. Ben bir eşit ağırlıkçıyım diyelim. O zaman nereye demir atacağım? Bir alt kata. Mavi renge. Yani tam da buraya. Ortalama olarak yetmiş netleri görebildiğim, ortalama olarak bu kısmı dolaştığım bir kısım olacak. Bir alta inelim. Kim var orada? Sözelci tayfam var. Eğer ilk beş bin istiyorsa bu arada bak sayısal ve eşit ağırlık yirmi bin için konuşuyoruz. Sözel dilde beş bin için karıştırmayın sonra burayı. Sözelde ben burada o zaman diyeceğim ki ortalama elli net için çabalıyorum hocam. Bak elli, yetmiş, doksan. Dilci tayfama dönüyorum. Burada iddialı bir cümle kullanmayacağım ama elimdeki veriler bana bunu gösteriyor. Daha önce bu verilerin bir kısmını sizlerle paylaşmıştım. Dilci tayfam içinse yine şu kısımda mavi tarafta yine bir demir atma olayını gerçekleştirmeli gördüğüm kadarıyla. En baştan şunu söyleyeyim, sonra kavga etmeyelim yorumlarda. Ne yani bu netlere ulaşamayanlar şunu yapamaz falan demeyin arkadaşlar. Bu yüzde seksenlik verilerdir. Geriye kalan yüzde yirmi istisnalardır. Yüzde onlar istisnadır. Yani onda iki bir istisnadır. Sen de o istisnadan olacaksan o kapıları aç, sen de bize gel bunu ispatla. Peki burayı parçalarsak bakın düz mantık parçalayın. Yani burada çok üzerine matematiksel şey yapılabilir. Ya bir sayısalcıdır mesela. İşte otuz Türkçe geliyordur. otuz matematik geliyordur. on beş sosyal, on beş fen geliyordur. Örnek veriyorum. Buranın toplamı doksan yapıyordur. Burada gitgeller olur. Eşit ağırlıkçıdır. Hemen burada hatta farklı bir renge geçiş yapalım. Hiç kafayı karıştırmadan. Şu kısma yetmişi parçalayacağız değil mi? Türkçesi belki daha iyidir. otuz beş civarındadır. Hemen bir alt kata iner. on beş civarında sosyali vardır. on beş matematiği vardır. Toplayın zaten buraya altmış beş yapar. beş civarında feni vardır ya da yoksa matematiği yirmi yapmak zorunda vesaire. Ki Türkçe otuz beşte olmayabilir. Burası otuzda olabilir. Buralar değişken yerler. Sözeli de parçalayalım, dilde parçalayalım, hemen hemen aynı kapılara çıkar. Peki biz bunu nasıl yapacağız hocam? Tamam, böyle sayı olarak, rakam olarak konuşması kolay. Bak şimdi sana burada bir taktik önereceğim ki benim tayfamın bunu yapmama lüksü yok. Hatta şöyle bir yapalım mı? Bir yaklaş şöyle. Yapmama lüksün yok. Eğer benim burada tavsiyelerime güveniyorsan. Ne yapacağız biliyor musun? Bak eskiden akıncılar diye bir şey vardı. Şimdi İHA'lar, SİHA'lar var biliyorsun. Allah nazardan korusun. Ben çok çok seviyorum o tarz gelişmeleri. Yani acayip bir şey değil mi? Yani savaş yok orada. Daha askerler gelmemiş. Önden giden akıncılar vardı. Kapıları onlar açar. Surlarda ilk o gedikleri onlar açar. Böyle ilk kale kapılarını falan hani bir nevi onlar gider önden. Niye? Çünkü daha cüsseli, daha güçlüler. Bu işin taktiğini daha iyi biliyorlar. Yani Arka tarafta onlara bakarak bir güven duyar, onlara bakarak bir moral bulur vesaire vesaire. Çok fazla detayı var. Bir tarihçi değilim. Çok detayına girmeyeyim, yanlış şeyler söyleyebilirim. Şimdi şuraya döneceğim o zaman. Bizim akıncılarımız kim biliyor musun aslında? Bölüm denemeleri. Bak, planlama koçluğunda bölüm denemelerinin en önemli şeyi şudur. Ben burada mesela bir sayısal olarak doksanı görmek istiyorum. Ya bir sözelciyim, bir türlü elliyi göremedim diyorum ya. Ben bölüm denemelerinde bunları rahatlıkla önce bir geçmem lazım. Şubat sonu geldiğinde evet orada yine planlama koçluğu videolarını paylaşacağım seninle. Mesela bazı arkadaşlara diyeceğim ki yedi gün boyunca arkadaşlar günde iki iki deneme çözün, toplam on dört deneme bitirin dediğim öğrenciler de olacak. Arkadaşlar sadece bir deneme çözün lütfen. Geriye kalan sürede A Y T çalışın dediğim öğrencilerim de olacak. Çünkü A Y T'si eksikse her gün iki deneme koymak da pek bir mantıklı değil orada. Bunları konuşacağız. Ama burada daha bugün görüştüm bir tane öğrencimle. Mesela hocam ben bölüm denemesi çözerken otuz beş Türkçe, otuz beş matematiği görebiliyorum. Hatta sürem de yetişiyor ama genel denemede hocam mümkün değil bu. Heh, doğru yoldasın. Hiçbir sıkıntı yok. Seminerde gelir mesela bir öğrencim, yani sizlerden biri, hocam der ya vallahi böyle böyle işte bölüm denemesinde beni bana bıraksalar var ya falan der. İşte bir sürü net yapıyorum der. Haklısın derim. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Bakın şuna benziyor. Bilgi olarak, donanım olarak harikasınız. Ama yazılım olarak şimdilik yavaşsınız. O kadar hızlı bir yazılımınız yok. Bir güncelleme ihtiyacınız var. Bölüm denemesinde peki taktikleri nasıl ilerleteceğiz? Şöyle, birinci tavsiyem şu. İlk tavsiyem. Bazı bölüm denemelerine sakın süre sınırı falan koymayın. Sakın. Bırakın akıp gitsin zaman. Bir saat, bir buçuk saat, iki saat uğraşın. Ama öyle bir net çıkarın ki otuz sekize iki olsun mesela matematik. Benim yirmi matematiğe mi ihtiyacım var? Bırak orada ya geçsin burayı ama süreyi çok fazla ver. Amaç ne biliyor musun? Donanıma güven sağlamak. Bak donanım, sen zaten bu kadar iyisin. Ama biraz yazılımı hızlandırsak mı? Yani bir ek sonucu lazım burada. Bir şeyler devreye girmesi lazım. Bak burada farklılığı gösterelim biraz. Hep araba örneği veriyorum ya hani. Yola arabayı herkes sürer. Bu Ankara'dan İstanbul'a herkes gidebilir. Ama dört saatte gitmek var, on dört saatte gitmek var. E bir yarış içindeysek maalesef sisteme göre demek ki on dört saatte dört saat arasında bir fark olacak. Dönüyorum o zaman. Peki birinci tavsiyem bu. Zamansız çözüm. Bunu ara ara yap. Bu bir. İkincisi, bazı bölüm denemelerini kesinlikle süre tutarak ve yavaş yavaş milim milim geri çekerek çöz. Bunu yıllardır anlatıyorum. Öğrencilerimde ben hep bunu uyguluyorum. Alacaksın bir matematik bölüm denemesi, bir Türkçe bölüm denemesi, sosyal bölüm denemesi. Çek kardeşim, biraz geri çek, korkma o kadar ya. Hocam ben Türkçeyi kırk dakikaya düşüremem. Sebep? Niye düşüremiyorsun? Sen de sürekli böyle kırk beşe ne zaman alıştın ki? Daha on ikinci sınıf öğrencisin. Yani kaç yüz tane deneme çözdün de buna bu kadar alıştın? kırka bir çekmeye zorlasana şunu. Zihnimizde bazı böyle önyargılar var. Bak Akıncı önden bir kapıyı açsın. Belki açıktır o kapı. Ben bugüne kadar böyle önyargılı olan çoğu öğrencimde bunu çok sefer kırdım. Bazı öğrenciler istisna oldu tabii. Hocam yok ya lütfen kırk beşten çekince biliyorsunuz hani benim elim ayağım dolaşıyor işte, tamam bak sen çekme o zaman. Tamam ama matematikte de başka sıkıntılar yaşayacağız bu sefer.
Örnek veriyorum Türkçelerde. Çek süreyi, nete takılma. Bazen bak süreye takılma, bazen nete takılma. Ben ne yaparım biliyor musunuz bazen? Sosyal bölüm denemesi. Örnek veriyorum bir öğrencime veririm. Süreniz beş dakika. Nasıl yani? Bildiğimiz beş dakika. Evet beş dakika. Ne bileyim ben sınav günü ne yaşayacağını. Belki öyle zorluklar yaşayacaksın ki beş dakikan kalacak sosyal için. Bilmiyorum ki. beş dakikada alışman lazım. Ben bunu hatta nerede içselleştirdim biliyor musun? Yıllar önce Beşiktaş Fener'in bir maçı vardı. Ve o zamanlar fanatik Beşiktaşlıydım ben. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Kırmızı kartların havada uçuştuğu. Hatta en son kalecinin çıkıp Pancu'nun kaleye geçtiği bir futbol maçı vardı. Acayip de arşiv var içeride. Ya ben hep şunu düşünmüştür. Acaba bir oyuncunun kaleye geçişi de teknik direktör tarafından planlanmış mıdır? Evet planlanmıştır. Böyle düşünüp acaba hangisi geçse bunun kolu uzun, bu iyi sıçrar falan dememiştir değil mi? Bunlar planlı, stratejik bir hamledir. O yüzden biz bu kadar bireysellerde detayları her şeyini konuşabiliyoruz. Burada anlatıyorum ki size ne olur bunları da uygulayın tayfam diye. Devam ediyorum şimdi. Ne dedik? Bazısında süreye takılmayacağız, bazısında nete hiç takılmayacağız. Şimdi gelelim üçüncü aşamaya. Üçüncü aşamada bölüm denemeleri artık en tatlı yeri de şudur ki bu ne zaman olacak? Biraz daha Ocak'ta olacak. Biraz daha böyle Şubat'ın ilk haftalarında falan olacak. Ya da şimdiden belki müsaitsen şimdiden bunu yapmaya başla. Net ve bölümü aynı anda istiyorum ben. İkisini de aynı anda yapmak için önce az önce yap-, yaptığım iki şey yapacaksın ki üçüncü zamanla ortaya çıksın. Akıncılar kapıyı açsın. Arkadan kim geliyor? Şimdi genel deneme geliyor. Evdeki genel deneme niye rahatım? Dışarıdaki genel deneme. Bak deplasmana gidiyorum dışarıya. Tabii ki rahat etmeyeceğim o kadar. Tribün var, seyirciler var, farklı bir ortam var, değişik bir gözetmen var. Yani var da var. Ama evde oh mis gibi şeyler var. Dördüncü kısma geçiyorum. Bizde bunun adı hatta parçadan bütünedir. Griden beyaza gibi bir şeydir bu. Nedir bu? Dört tane bölüm denemesi. Topla bunları. Ne yap biliyor musun? Dört farklı yayın. Koy üst üste. Al sana bir genel deneme. Çözerken de şöyle yap. Çöz matematik. Bir insan Türkçe var. Çöz Türkçeyi. Bırak Türkçeyi. Mola ver. Evet şaka yapmıyorum. Mola ver. İlk başlarda bazen mola ver. Hiç sorun değil. Bölüm denemesini bitirdin. Bir on dakika dinleneceğim ben. Bir kafamı toplayacağım. Ama bölüm denemesi bitirdim. Genel deneme çözmüyorum. Bir yandan aslında dört farklı şey de arka arkaya gelecek. Bak dört tane şey. Biraz süre geçsin, biraz zaman geçsin şöyle. Haftalar geçsin. Ne yap biliyor musun? Koy bölüm denemelerini. Araya mola falan vermek yok. Türkçe bitti. Hemen matematik. Sırada ikinci bölüm denemesi. Sırada üçüncü bölüm denemesi. Gör bak netlerin daha yüksek gelecektir. Çünkü beyine ispatlanmış bir başarı, başarıyı modelliyorsun. Bu çok güzel sağlam bir modeldir. Bu modeli uygulamaya lütfen devam et. Şimdi bu bilgiyi aldıktan sonra bunları bir düşüneceksin. Hakikaten ya olur mu olmaz mı? Şüphe edenler uygulamasınlar arkadaşlar. Lütfen uygulamasın. Boş, boş verin burayı. Ben burada özellikle samimi tayfama söylüyorum bunu. Ben bunları zaten bireyselde yıllardır uyguluyorum. Uygulattırıyorum. Mecburen uygulattırıyorum bu arada. Öyle hani uygular mısın falan yok. Mecbursun diyorum. Bunu yapacaksın. Benim taktiğim budur. Benim yöntemim budur. Yani herkesin bir yoğurt yiyişi vardır. Benimki de budur kardeşim. Bu dördüncü aşama.
Beşinci aşama zaten daha da ütopik olan nedir biliyor musun? Bazı öğrencilere bunu yaptım. Çok inatlaştık çünkü onlarla. Al denemeni, bölüm denemelerine parçayı götür bir tane kuruma. Kurumun bir gün dışarıda denemesi var değil mi? Rica et kurumdan. De ki hocam sizin bugün vereceğiniz deneme buydu ya. Ben bugün bunu çözmesem olur mu? Yani ben evden deneme getirdim ama alışmak için yani stresi biraz üzerine atmak istiyorum. Çünkü bu nevi ya şeyi görmemek, bu sıralamamı görmek istemiyorum bu denemede. Netimi görmek istiyorum sadece. Ara ara bunu yapmanda fayda var. Tamamen bunu yapma. Tamamen yaparsan bu sefer sıralama kaygısından uzak bir şey de seni çok ileri tutmayacaktır. Ama ara ara bunu yap. Bu dönüyorum şimdi ne tarafa? Bak yeniden döndüm planlama koşunun bu kısmına. Ne demiştik? elli, yetmiş, doksanları ben görmek istiyorsam bölüm denemelerinde toplam olarak ben yüzleri gördükten sonra bu doksanlar bana gelir. Beşli ağırlıkçı olarak seksenleri görünce bölüm denemenin toplamında yetmişler gelir. Sözelci olarak altmışları görünce burası gelir. Dilci olarak yine aynı şekilde altmış beş yetmişleri görünce burası gelecektir tayfam. İkinci tavsiyeyi de sizlere bu şekilde vermiş oldum. Geriye sadece uygulaması kaldı. Tamamdır tayfam. Kafanızı karıştırdığım bir şeyler varsa lütfen hiç çekinmeden sorun. İnşallah ayda bir ortalamayla bu tarz videolara devam etmek istiyorum. İlk yirmi binde sizlere, ilk beş binde sizlere hep ne diyoruz? Arkadaki koltuklarla daha çekeceğimiz çok video var. Hatta kafamızda çok daha yeni projeler var. Bu koltukla alakalı falan da güzel bir şeyler var. Daha da onları zamanı gelince açıklarız zaten. Tamam. Kendinize çok çok iyi bakın tayfam. Görüşmek üzere. Güle güle.